Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün Borsa İstanbul'da küçük de olsa kararsız bir mumla al sinyalini yakabildiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Bugün gündem de yoğundu. Borsa İstanbul önce bir güzel bir yükseliş yaptı. Sabah açılışta güzel bir yükselişten sonra öğleden sonra tekrar yükselişi geriye doğru verdi arkadaşlar. Günün en önemli ekonomik verisi arkadaşlar öğleden sonra, yani borsanın biraz geriye doğru düşmesinin sebebi Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen e, ekonomik büyüme verisiydi arkadaşlar. Ekonomik büyüme verisi aslında beklentilerin üzerinde geldi. Bu iyi olmadı. Çünkü bizim bir hikayemiz vardı. Bu hikayeye inanıyorduk. Amerika iyi bir faiz indirecek ve faiz indirimi sürecine girecek. Ancak bu veri Amerika'da faiz indirimine engel mi? Ben çok engel olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Ancak küresel piyasalar ve Borsa İstanbul için iyi bir veri oldu mu? Hayır, iyi bir veri olmadı. Beklenti ikinci çeyrekte Amerika Birleşik Devletleri iki nokta sekiz büyüyecek deniyorken Amerika üç nokta sıfır büyüdü. Hani Powell diyor ya, bölgesel F E D başkanları falan, işte veriye bakmamız lazım, veriye bakmamız lazım, veriye, işte bu veriye baktıklarında aslında bu veri şöyle, yani bırakın faiz indirmeyi, faiz arttırma gerektiren bir veri. Ancak bunun ben bağlayıcılığı olduğunu düşünmüyorum. Bundan sonraki gelişmelere ve ekonomik verilere bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, bu Avrupa'da halbuki baktığımızda Avrupa'da bu Avrupa borsalarında rekor günü vardı. Bilanço rekor günüydü. Yani güzel, özellikle DAX Alman endeksi çok iyiydi. Fakat bizde bir türlü bu gelmedi. Bunun iki tane sebeplerinden bir tanesi bizde özellikle Amerika'da büyüme verisi iyi gelmedi. İkincisi ise Türkiye'de şirketlerde gelen bilançoların net karlılıkların sıkıntılı olması. İşte bazıları diyor enflasyon muhasebesi yapılsın, bazıları enflasyon muhasebesi yapılmasın. Yani bu yüksek enflasyon arkadaşlar, yani gereğinden fazla abartılmış olan yüksek enflasyon gerçekten şirketlerin canına ot tıkadığı bir gerçek. Avrupa rally yaparken biz patinaj yapıyoruz veya patinaj yapmasak bile olması gerektiğinden çok daha yavaş bir şekilde yükseliyoruz ya da olumsuz haberleri sert fiyatlıyoruz, olumlu haberleri çok hafif fiyatlıyoruz da diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi son bir aylık yabancıya baktığımızda özellikle yirmi üç Ağustos haftasının olduğu haftada değerli arkadaşlar, minör de olsa az da olsa yabancı alıma geçti. Yani ne yaptı? Almış olduğu tahvillerden bir kısmını sattı. Yine o yirmi üç Ağustos haftasında olunan altmış altı milyon dolarlık bir hisse satın aldı. Evet, bu güzel mi? Bence güzel bir haber, ancak yeterli mi? Bence borsanın yükselmesi için yeterli bir haber değil, haber değil ama en azından alıma geçmiş olması veya almayı düşünmesi de Türk borsasından o da gayet iyi bir haber. Gündemde ne vardı arkadaşlar? Temmuz ayında bankacılık verileri geldi. Temmuz ayına ait bankacılık verilerinde yıllık bazda Temmuz ayında bankacılık karlılıklarında yüzde on beş bir azalmaya işaret ediyor. E bu tabi normalde banka yüksek faiz ve yüksek kredibilite, çünkü banka siz para çekseniz yüzde beş aylık faizli para bulamıyorsunuz arkadaşlar. yüzde beş. E bu da insanların krediye karşı mesafeli olmasını sağlıyor. Yani kredi çekmemesinin neden oluyor. Kredi çekmeyince de e tabii ki de bu hem de yüksek faiz ve yüksek enflasyon ortamı bankaları olumsuz etkiliyor. Bankaları ne olumlu etkiler derseniz arkadaşlar, bankaları şu olumlu etkiler. Bankaları, yani siz politika faizini düşürdüğünüz anda doların yukarıya yönlü hareket etmemesi bankaları coşturur. Yani siz hem politika faizini aşağı indireceksiniz, hem bankaların kredi verme gücünü arttıracaksınız, sürümünü arttıracaksınız. Siz politika faizini aşağı indirirken doları yukarıya doğru hareket ettirmiyorsanız da işte bankalar hem hasılattan kazanır hem de öz kaynak değerlendirmesinden kazanır. Peki politika faizini aşağı indirirken doları yukarıya çıkartmayan güç nedir? Sizin üretim gücünüzdür. İşte o zaman da politika faizini aşağı çekerken üretim gücünüzü yukarıya doğru hareket ettirmeniz gerekiyor. Bu bankalar için en güzel senaryodur arkadaşlar. İnanılmaz yerlere gider. İnşallah bir gün bu şeyi sağlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar e, Sayın Cumhurbaşkanımız ne dedi? Cumhurbaşkanı yardımcımız. Şimdi Cevdet Yılmaz'ın bir öngörüsü var. iki bin yirmi altı yılında tek haneli enflasyona ineceğiz deniyor. İnşallah yani inelim de tek haneli enflasyona iki bin yirmi altıda inelim. Birçok vatandaş tabii buna inanmıyor. iki bin yirmi beşte makul seviyelere geleceği söyleniyor. iki bin yirmi beşte makul seviyelere geldikten sonra iki bin yirmi altıda da makul bir tek rakamlı enflasyon seviyesine gelecektir. Eğer bu senaryo gerçekleşirse önümüzdeki borsada, borsa sürecinde iki bin yirmi altı yılına kadar güzel ve kurumsal firmaların yapmış olduğu karları enflasyon karşısında eritmeyeceğiz. Yani iki bin yirmi altı eğer tek haneli enflasyona inersek enf-, borsalar için iyi bir yıl olacağı sonucu çıkıyor arkadaşlar. Şimdi Enflasyon muhasebesini değerlendiren firmalar var ama işte enflasyon muhasebesi, enflasyon muhasebesi aslında yani bir iyi bir kötü. Çünkü siz enflasyon muhasebesine baktığınızda arkadaşlar şirketler gerçek anlamda kar ediyor mu, kar edemiyor mu onu anlıyorsunuz. Bu sefer karsız görünüyor şirket ama vergi vermiyor. Öbür türlü karlı görünüyor ama vergi veriyor. Aslında en güzeli de enflasyon muhasebesi yapıp ve gerçekleri konuşmak ve şirketin ona gerçek karı üzerinden vergi vermek en güzelidir arkadaşlar. Şimdi Fatih Özatay Bey'in bir yazısı vardı, onu okudum. Çok hoşuma gitti. Düşür faizi, bas krediyi, yükselt kuru, ekonomi kurtulsun. Şimdi gerçekten Türkiye'deki son beş yıllık ekonomik politika böyle. Düşür faizi, işte ne yap, faizleri düşürüyoruz. Sonra ucuz fiyatlı kredileri veriyoruz. Piyasada bir büyüme sağlanıyor. Ama büyüme sağlandığı zaman kur yükseliyor. Kur yükselince de enflasyon oluyor ve insanların alım gücü düşüyor ama Türkiye'de bir yapay bir büyüme oluyor. Aslında Fatih Bey bu konuda haklı arkadaşlar. Şimdi baştan da dediğim gibi Borsa İstanbul'da arkadaşlar bir sinyal yaktık. Al sinyali yaktık. İnşallah devamı gelir. dokuz bin sekiz yüz otuz üçte kapattık. dokuz bin sekiz yüz seksen sekizde zirve yaptık. dokuz bin yedi yüz beşte de aşağıya doğru indik. Aslında nispi olarak dar bir banttaydık. Geniş bir bantta değildik. seksen beş milyar sekiz yüz altmış beş milyon dört yüz on sekiz bin üç yüz sekiz T L'lik. Bence yüz milyar T L'nin altındaki her işlem hacmi sığ işlem hacmidir arkadaşlar. yüzün üzerine çıkmamız gerekiyor. Böyle de bir işlem hacmi var. Şimdi bakalım teknik analize, ondan sonra videomuzu tamamlayalım. Şimdi arkadaşlar şurada benim çizmiş olduğum dokuz bin sekiz yüz otuz üç vardı. Bunun üstünde bu benim yatayda bir direnç oldu. Şimdi destek oldu. Bunu geçti. Bu güzel bir şey, dokuz bin sekiz yüz otuz üç geçmemiz. Şuradan hareketli ortalamaya baktığımızda yirmi bir günlük iki saatlik hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Bu da güzel. Ancak şu Amerikan verisi gelince de şöyle bir geriye doğru da bir düşüş oldu arkadaşlar. Şurada bir küçük bir sinyal yaktık. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani Amerikan verisinin büyük gelmesine rağmen bakın şurada bir al sinyali yandı. Şimdi bu al sinyalinin üzerinde Borsa İstanbul pozitif olabilir ama al sinyali bayağı aşağılar. dokuz bin altı yüzlerde yandı. Yani şimdi önümüzdeki şu yatay desteklerin daha iyi çalışacağını düşünüyorum. on bin doksan üçü geçen bir borsada ha şu an yine pozisyon açılabilir mi? Şu şeyleri evet takip etmemiz gerekiyor. dokuz bin yedi yüz otuz dörtlerin altına inmediği sürece yön yukarıdır. Bakın dokuz bin yedi yüz kırk dörtlerin altına inmediğimiz sürece yön yukarıdır. Ancak asıl buradaki bakın şurada gördüğünüz taban formasyonundan şurası bir taban oluşturmuş. Bunu çıkabilmek için de on bin yüzün üzerinde bir kapanış şart arkadaşlar. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler yatırım tavsiyesi olmayıp sohbet niteliğindedir. İyi akşamlar.